Selamlar. Yine Motorcu Aziz mağazasındayız. Bugünün konusundan hemen bahsedeceğim. Çünkü biliyorsunuz ki kış geldi, don var, yağmur var, soğuk var. Bunun için size demeyeceğim ki kışlık şu ürün alınır, bu ürün alınır yerine aslında kışlık ürün seçerken bu kışlık ürünlerin hangisinin donanımına dikkat edeceğiz. Benim gibi çok üşüyenler de varsa aranızda bunun için bir de ekstra işte ürünlere bakacağız, yani ne yapabiliriz? Ve yılbaşı da geliyor, belki kışlık ürünlerden çok üşüyen arkadaşınıza da hediye etmek istersiniz. Başlayalım. Ufak tefek size şeyler göstereceğim. En azından daha donanımlı hale gelebilirsiniz. Çünkü kışın tatlı su motorcuları haricinde çalışmak zorunda olan var. Sürekli motor üzerinde olmak zorunda olanlar var ve böyle çok bütçede ayırmak istemeyenler var. O yüzden size her bütçeye uygun şeyler önereceğim. Alırken en azından ekipman, onlara dikkat edebilirsiniz. Elimde böyle bir ürün var. Baktığınız zaman önlük gibi duruyor. Çünkü bir arkası yok. Sadece önü var falan. Sizce ne işe yarıyor olabilir? Özellikle böyle kurye yapan, kışın çok üşüyen, bir de böyle göğsümüze yediğimiz için rüzgarı, rüzgar kesici olarak kullanılan içi polarlı bir, ne denir? Termal bir ısıtıcı olarak düşünebilirsiniz bunu. Yani herhangi bir body giydiğiniz, bluz giydiğiniz ceketinizin altına bunu giyiyorsunuz. Şöyle de göstereyim. Yandan da fermuarlı olduğu için hem su geçirmiyor hem de sizi sıcak tutuyor. Yani montunuz yetersizse, içinize de termal giymenize rağmen çok üşüyorsanız, bir de göğüsten üşüdüğünüz zaman hastalanma riskiniz daha fazla olduğu için bu tarz bir şey tercih edebilirsiniz. Çok üşüyen bir arkadaşınız varsa yılbaşında uygun fiyatla alınabilecek en güzel ve en değerli hediyelerden bir tanesi aslında bu. Gelin bir de size dizlik de göstereyim. Kışın özellikle kurye arkadaşlarda görüyorum. İçlerine içlik, üstlerine pantolon ve yağmurluk giyiyorlar. Bu bir tercih. Motor montu da pantolonu da giyebilirsiniz. Tulumu da giyebilirsiniz. Bunlar bir yere kadar okey. Ama bir yerden sonra özellikle yani şu şekilde oturduğumuz için en fazla üşüyen yerlerimizden bir tanesi ellerimiz, göğsümüz ve dizlerimiz ve ayaklarımız tabii ki de. Dizlik giymek hem sizin mesela yağmurda düştüğünüz zaman ilk darbe alacağınız yerlerden bir tanesi diziniz olduğu için dizinizi korumanız önemli. Bir de diz ağrısı çekmemek için soğuklarda dizinize rüzgar yememeniz için sonrasında büyük hastalıklara yol açıyor. Hem sağlığınız için hem de güvenliğiniz için dizlik giymeniz de önemli. Yani böyle kumaş dizlikler hem böyle sıcak da tutuyorlar. Böyle termal bir şey giyersiniz, üzerine giyersiniz. Hem çok konforlu oluyorlar çünkü yumuşacık. Böyle sert kabuk gibi malzemeler bir yerden sonra özellikle uzun saatler motor kullanıyorsanız sıkıcı hale geliyor. Bu da bence çok güzel bir hediye önerisi olabilir yılbaşında.
Kendiniz eğer bir e, dizlik arıyorsanız kabuk malzemeden değil de böyle kumaş gibi olan malzemeler vücudunuza tam oturduğu için bunları tercih etmenizi öneririm. Elimde bir de bellik var. Bellik aslında çok fazla güvenlik için kullanılan, aslında birçok kişinin tercih etmediği şeylerden bir tanesi. Ama kış aylarında oturuyoruz ve belimiz bir noktadan sonra açılmaya ve aşağıdan böyle soğuğu yemeye başlıyoruz. Bel sağlığı için de önemli. O yediğimiz soğukta bel ağrısı yapıyor uzun vadede. Hem böyle koruma amaçlı hem de sıcak tutması amaçlı şu şekilde takıp hem belinizi soğuktan koruyabilirsiniz hem de tabii ki de güvenli olur sizin için. Hani böyle çok güvenli, ultra uzun montlar alamıyorsanız en azından montunuz içine bu tarz şeyler tercih edebilirsiniz. Yağmur diyoruz ve yağmur diyoruz ve arkada şu an yağmur <laughs> yağıyor bayağı. <laughs> Yağmur insanın bir anda e, reflekslerini yavaşlatmaya başlıyor. Özellikle soğuk ve yağmur birleştiği zaman böyle artık hem yorulmaya hem ıslandıktan sonra üşümeye başlıyorsunuz ve yavaş yavaş refleksleriniz azalmaya başlıyor. Ve bu trafikte zaten insanlar normal bir günde bile arabasını düzgün süremezken yağmurlu havada Allah'a emanet gidiyorlar. Eğer motora binmek zorundaysanız kış aylarında yani şöyle çantasıyla yanınızda taşıyabileceğiniz bir yağmurluk, çantanızı atın, selenizin altına koyun, selenizin altı müsaitse motorunuz çantası varsa çantasına atın. Özellikle tulum gibi olanları tercih etmenizi öneririm. Çünkü tek parçada giyip üzerinize geçirdiğiniz zaman hem soğuktan hem de yağmurdan koruyor. Ve ekleme yerleri olduğunda mesela pantolon üstü eklenen bir ceket gibi giydiğiniz zaman da o eklem yerlerinden her türlü yağmur giriyor içine. O yüzden daha böyle tulum tarzı olanları tercih etmenizi öneririm. Gelelim bir de içliklere. İçlik hayat kurtarır abi. İçlik alın. Ben içlik kadınıyım. İçlik çok severim. Markasına takılmayın. Bu Revit'in içliği. Böyle kaliteli, güzel, sıcak sıcak içliklerden. Siz hangi markayı buluyorsanız bulun. Termal bir içlik edinin. Çünkü kat kat ve kalın kalın giyinmek kolunuzu bacağınızı hareket ettirirken özellikle motorda çok zor oluyor. O yüzden ince ama sizi sıcak tutacak şeyleri tercih etmenizi de öneririm. Bu Revit'in termali. Şöyle göstereyim. Bu arkası, bu önü. Gayet başarılı termallerden. Sizin bütçeniz buna yetişemiyorsa farklı markaların termallerini tercih edebilirsiniz ama termal önemli tabii ki de. Şimdi montlarda da özellikle kışın kullanmayı düşünüyorsanız dört mevsim alın almayın. Kışın kullanmayı düşünüyorsanız H iki O yani su geçirmezlik özelliği olan montları tercih etmeniz önemli. Bu montlar böyle sizi yüzde yüz sağanak yağmurda tabii ki de korumayacaklar ama en azından yağmur çiselerken Ve üzerinizde bir yağmurluk yoksa, yanınızda bir yağmurluk yoksa belli bir noktaya kadar su geçirmiyorlar. O yüzden yağmur suyu geçirmeyen montları tercih etmeniz kış aylarında özellikle çok önemli. Etiketlerine bakın. H iki O yazıyor mu? Su geçirmez ibaresi var mı? Kışın tercih edeceğiniz montlarda bu önemli. Burada su geçirmeyen aslında içindeki astarı. Önemli olan bu. Hem rüzgar hem de yağmur suyunu geçirmiyor. Yine de çok üşüyorum diyorsanız da içinize tabii ki de termal giyin. Buff. Her motorcunun bin tane de olsa neden bin birinci yok diyeceği şey buff. Yani motorcuya alınacak en güzel hediyelerden bir tanesi de buff. Böyle renkli renkli takarız, her gün değiştiririz falan. Kışın da özellikle buff'ı boynunuza takabiliyoruz, kafamıza takabiliyoruz, komple balaklava gibi takabiliyoruz. O yüzden çok yönlü kullanıldığı için ben buff'ları çok seviyorum. Bir de buff'ların böyle polar gibi olanları da var. Bu polar olanları da çok kullanışlı. Özellikle uzun yola gidiyorsam kış aylarında ben polar olanlarını tercih ediyorum. Çünkü böyle boynuma takıp bir de bunların lastikleri var. Bu lastiklerden boynuma göre ayarlayıp böyle montumun içine doğru sokuyorum. En azından boynuma giyeceğim soğuğu güzel engelliyor. Kafama da bunu böyle balaklava gibi takıyorum. Onu da Instagram'da paylaştım. Görmediyseniz nasıl taktığımı gidin izleyin. Bu çok güzel bir yöntemdir. Her zaman işte mesela yılbaşında bir motorcu arkadaşınıza alabileceğiniz güzel hediyelerden. Geldik eldivenlere. Eldiven kışın ince bir çizgidir. Herkes kışlık eldiven sevmez. Ben mesela kışlık eldivenlerden nefret ederim. Orada bir yöntem elcik ısıtmadır. Diğer yöntem kışlık eldivenler. Üçüncü yöntemi söylemeden önce kışlık eldivenlere bakalım. Kışlık eldivenlerde de önemli olan şey aslında yine su geçirmez olması, yine su geçirmez ibaresinin olması ve böyle bilekleri özellikle lastikli şeyler alırsanız giydiğiniz zaman en azından bilek kısmından da soğuk girmez. Ve uzun bilekli bir şey tercih etmeniz gerekir ki kışın şuraya kadar eldiveninizi çekin, oradan bir soğuk girmesin. Ama ben kışlık eldivenlerin hissiyatını sevmiyorum. Çünkü gaz ve debriyaj hissiyatı bende bitiyormuş gibi geliyor. O noktada da tabii ki de elcik ısıtma bir yöntem. Elcik ısıtma takmak istemiyorsanız ve benim gibi üşüyorsanız yazlık eldivenin içine giyebileceğiniz bir yöntem daha var. Şöyle göstereyim. Termal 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 diyoruz ya, eldivende de bir termal var. Yine elinizi sıcak tutan böyle yazlık eldiveninizin içine giyebileceğiniz, ben kışlık eldivende de üşüyorum diyorsanız. Ah, bir şeyleri döktük. Neyse, ben elimde giyip göstereyim. Bunların da bedenleri var. Small, medium, large gibi. Şu şekilde. Allah, parmaklarım incecik gözüküyor. Bu şekilde giyiyorsunuz. Üzerine de eldiveninizi giyiyorsunuz. Şu an bile çok fark ediyor. Elim sıcacık.
Ben bunu aslında alacağım. <laughs> Böyle bir şey arıyordum zaten. Gore-Tex bir ürün. Üzerine eldiveninizi geçiriyorsunuz ve içi sıcacık oluyor. Bu bir yöntem. Bunun üzerine yine hala üşüyorsanız tabii ki de en güzel yöntem elcik ısıtmadır. Çünkü motorda böyle durduğumuz için şuradan al, alınan rüzgarla eller artık uyuşmaya başlıyor ve his kaybı oluşmaya başlıyor. Ne fren sıkabiliyorsunuz ne debriyaj sıkabiliyorsunuz. O yüzden el sıcaklığı da önemli motorda. Gelelim pantolonlara. Pantolonu giydiğim görsel ekrana gelsin. Ben Revit'in pantolonunu kullanıyorum. İçinde içliği de var. O yüzden çok memnunum. Kışın mesela sıcaklığından aşırı memnunum. Yine aşırı aşırı soğuklarda motor kullanmam gerekiyorsa içine bir tane termal külotlu çorap giyiyorum ben. Ama termali gayet aslında yeterli pantolonun. Sonbahar aylarında termalsiz, kışa girdiğim zaman da termaliyle, içliğiyle birlikte kullanıyorum. Bu pantolondan çok memnunum ve su geçirmezliğinden de çok memnunum. Çünkü kışın yağmur yağıyor ve hiç anlamadığınız bir zamanda yağmurun altında kalabiliyorsunuz. Su geçirmezliğinden de aşırı memnunum. O yüzden hani kış aylarında pantolon tercih edecekseniz pantolonu gönül rahatlığıyla öneririm. Çünkü diğerlerine marka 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 demedim. Ama pantolonda Revit'in bu pantolonunu mutlaka alın. Yani bir pantolon ayıracak paranız varsa bu sizin tercihiniz olabilir. Şimdi elimde iki tane bot var. Kış aylarında siz süper sport bir motor kullanıyorsanız bunu da bunu da tercih edebilirsiniz tabii ki de. İkisinde su geçirmezlik özelliği var. Ama böyle kısa bilek olduğu zaman böyle bir illaki o bileklerden bir üşüyorsunuz. O pantolon yukarıya doğru böyle bir çekiyor falan otururken. O yüzden kışın daha uzun bilekli olanlar tercih edilebilir. Ben yine kısa tercih ediyorum çünkü yazlık kışlık botum aynı olduğu için ve çok uzunlarla rahat edemediğimden dolayı e, kısa tercih ediyorum. Ama onlarda da tabii ki de yine bir kalın termal çoraplar tercih edilebilir. Özellikle kış aylarında, ama hangisini rahat ediyorsanız onu kullanmanızın yanında yine su geçirmezlik özelliği olan, geçirmemezlik özelliği pardon olan botları tercih etmeniz önemli. Çünkü ayakta çok üşüdüğü zaman bütün dikkatiniz dağılabiliyor. Kış aylarında neye dikkat ediyoruz? Islanmamaya dikkat ediyoruz, üşümemeye dikkat ediyoruz. Motor sürmek istiyorsak üşümeyeceğiz, ıslanmayacağız, su geçirmez ekipmanlar alacağız ve keyifli bir sürüş gerçekleştireceğiz. Çünkü dikkatimiz ne kadar fazla yolda olursa o kadar sağlıklı motor kullanabiliriz. Çünkü donlara karşı, yağmura karşı, çamura karşı dikkatli olmamız gerekiyor. Dikkatimizi de soğukla ya da ıslanarak dağıtmamalıyız diyorum. Sizin merak ettiğiniz şeyler varsa yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Keyifli gazlamalı günler dilerim.